Olacağım. Al elini koy kalbine, seni son kez duyacağım. Tanrı bizi sorduğunda ben
Merhaba chat. Merhaba.
Ya sen de çağrı gibi.
Bu bir acı acı. Çağrı ve şaka defteri. Çağrı deyince ortam bir gerildi fark.
Gerildi gerildi.
Şu taraf bir sessizleşti.
Ben yeni geldim ya, şakaları anlamıyorum zaten.
Baba aynen yavaş.
Lan alta demir at. Lan hangi alt? Bu mu kurtaracak bizi? Yarram! Bu kurtarabilir mi sence ya?
Bakıyorsun öyle yine mağrur, bir kere de gül ya, ellerimi doldur.
X-Float iki tane, bir tane de Arrow. dört yüz dolarlık.
Ya da alttan bir XANTARES koymadık mı?
Evet. İyi bence böyle. Sizce?
Hadi.
İki tane Bounty mi? Yok ki. Ya chat, Allah sizi kahretsin.
Kim öldü? Bizim bot lane ölmüş. N T. Hay ananı yiyeyim senin ya.
Ya tut artık ama orospu çocukları! Orospu çocukları! Konya Ovası mı orası? Ya bir, nerede bu de devlet, aha, nerede bu defans? Aha. Kardeşim.
Aha.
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 Koş oğlum, koş, ananı sikerim. Ananı sikerim.
Hoca hoca ananı sikerim. Ver kartı, ver kartı, ver şuradan amına kodum.
Amına kodumun. Heh, kalk lan ayağa. Kalk. Yalancı. Yüzünü tutuyor bir de. Hadi ağlama.
Hadi, beş kaplumbağa hadi.
P N G attım abi.
Lan bu Niyazi açsın. Zokum demiş ben.
Lan!
Eray.
Oha!
Ben bağırmak istemedim.
Kaç para?
bin üç yüz lira.
bin üç yüz lira.
Olsun.
Yalnız siz sesleri duyuyor musunuz? Dur bakayım, sesleri açayım. <laughs> Arkada konuşanlar kim?
Minibüs geçti mavi arabaya bak.
Bye.
Bye. <laughs> Bye. Bak bu. <laughs> Adamlar yaşıyor ya.
Ardından boks antrenmanı yaptım. Dövüldüm. Kardeşim o morluklar onların morlukları. Bakın birileri emmedi arkadaşlar. Allah Allah, anlamıyor ki herifler.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Kişi gelmeyin. Bak bak chat chat.
Hadi benim oyna.
Tek yolu.
Hadi G T A.
Ya yok be abi, dur bir G T A karıştırma bir dakika ya.
Tamam salla G T A'yı boşver.
Ya gerizekalı mısın oğlum sen? Allah Allah.
Dayı ama çocuk yalan söylüyor, verdirmez misin?
Çök üstüne tepi.
Bir düşman kaldı.
Bakalım herkes ne?
Bir mermi.
Onu atanın amını sikeyim. Onu atanın var ya amını sikeyim. Abi şey çığlık attılar ki aklım çıktı amına koyayım. Sesim mi gelmiyor? Amına koyayım. Çığlık attılar Ferit. Aklım çıktı amına koyayım.
Spike B'de düştü.
Galiba bunu diyordun Hasan'ım.
Heaven var, B Heaven var. Duyuyor seni.
Duymazsa amına koyayım Hasan'ım.
O da orada.
Sal ace'i. Gel lan.
Burası iyi güzel de öyle ölüp bitecek.
Ya bir de anlamıyorum ki. Suriye'den videolar, fotoğraflar görüyoruz. Nerede oğlum bu savaş? Tam olarak. Neresinde? Mahallede bir tartışma çıkıp buraya mı kaçtınız anında? Yoksa tamam artık sakinlemiş herhalde. Bir gidin ya. <laughs>
Orospu çocuğu. Main main sen main main main.
İzle, izle.
Buraya gelmen lazım. Hayır öyle değil.
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun? Görüş kısıtlanıyor. Ayakta kalan son oyuncu.
Şu anda videoyu izleyenler abone olursa birkaç gün içinde altı bin abone oluruz. Ben bu videolardan para kazanmıyorum. Benim tek motive kaynağım sizlersiniz. O yüzden desteğiniz benim için önemli.
Uçtu.
Ne? seksen hamama girdi amına koyayım.
Ne? Ne var ki bunda?
Dirty talk yapma sırasındayken Dirty talk yaparken partnerin ananı sikeyim gibi bir şey söyledi.
Ha?
Sorun olur mu?
Bana ananı sikeyim mi diyecek?
Ama dirty talk yapıyorsun. O sırada memelerini göndermiş. Sen ne diyorsun? Of memelere bak falan filan. Sen de ona başka bir şey göndermiş. Of Samet seni istiyorum. Ananı sikeyim ya senin dedi mesela.
Ben de onun anasını sikerim.
Aynen öyle ya. Aynen öyle ortağım.
Dirty talk ne amına koyayım ya.
Kirli, kirli konuşma ortağım hani senin anlayacağın tarzı.
Sikerler öyle.
Bu ne ya? Ananı sikerim ha. Amına kodumun cinleri ya.
Şimdi bir kalkacağım, elli kişi bir şey isteyecek. Eren senin sigaradan versene bana ya.
Yavaş yavaş.
Alayım.
Nerede lan benim sigara? Burada oraya koydum.
Peki o zaman
Elimi yıkadım mı? Hayır, yıkamadım. Hatta şöyle yapayım kanka. Vitamin.
Yüce sinirimi bozuyorsun, çok mutlusun. Abi ben bunları sikeyim ya sana bak. Koptum amına koyayım. Kanka. Çok mutlusun diyor. Çok mutlusun diyor kanka. Çok mutlusun diyor kanka. Çok mutlusun diyor. Ay, ay.
Saat iki yüz milyar.
Saat iki yüz milyar.
Onların ceza, bizim ceza sahası.
Bizim ceza sahası. Ceza sahası da değil, bizim yarı saha amına koyayım. Ceza sahası.
Kanka ne tuttum amına koyayım ya. Ananı sikeyim, nasıl bir kaleci? Övün lan biraz.
Tahmin et mi? Şu Naruto'ymuş. Bu Eren mi?
He, ben de Messi.
Bu Sasuke. Kakashi. Kakashi, Sasuke. Naruto. Bu kim?
Samimi söylüyorum, vazgeç kanka. Manyak olursun bak.
Taşa saldırma.
Abi total kayıp ne kadar şu an? Total kayıp şu an.
Arkadaşlar seçimin bittiği gece ben A K P'li oldum zaten. E bu C H P ile ne yapacağım? yirmi yıl daha seçim mi kaybedeceğim? Siz kaybedin arkadaşlar. Bay bay. <laughs> Ben ben buradan devam.
İbrahim abi biz alalım.
Hatun gelse dese ki senle bakkala gidelim mi? Ben derim ki iki tane ekmek al, ayaklarım ağrıyor.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Birine sert sert sikiştik. Ben onu yok ettim. O da beni yok etti. O beni emdi. Ben de onu emdim. Benim bu halime bakın, bir de onu...
Why so serious? And for my next trick, I'll make you disappear.
Ya bu Twitter'da artık boku çıktı ya. Ananı sikeyim.
Ne yapıyorsun?
Gibi. Mehmet Ali Alaş orospu çocuğum bak geldin düğünde beni zorla kendini takip ettirdin, düğünü bastı. Yemin billahi ediyorum bak bana Instagram'dan bir kere daha mesaj at, seni engellemezsem orospu çocuğuyum. Oğlum bir her story'ime bir zorla kendini takip ettirdi. Arkadaşlar abi dedi. Ya lan dedik tamam amına koyayım takip ettik. Ulan her story'e yazacak ne bulabiliyorsun ya? Ananı sikeyim gökyüzünü çekiyorum o diyor abi diyor. Ya amına koydum bir insanın bir durdurağı olur ya. İki şiş Adana dürümü doksan yedi liraya mı satıyorsunuz siz?
Ya bırak ya şimdi.
Dost hayatı mı yaşıyorsun sen?
Bırak ya.
Hayır. <laughs> Ne demek? Dedim ki aradığımda hepsi dedim koşar gelir dedim. Ama ben böyle çok fazla bir şey mi anlatmadığım için onlara dedim. Yani böyle biraz...
Biz de uçar geliriz Adana'dan, ne olacak?
Nesrin'e sorsalardı Yağmur benim dostum derdi işte.
Ferit dört yıl öncesine kadar LoL'den başka bir oyun olduğunu bilmiyordu. Şimdi de keşfetti oyun maksimum Valorant yani, yapmayın arkadaşlar. Yapmayın.
Amını siktim. Senle beraber arma oyun oyunlarımıza puh yazıklar olsun lan şişko. Puh yazıklar olsun. Senle N S iki bile oynadım lan. Natural Selection'da sen benim amiralimdin lan. Amık şişkosu seni. Koca götünü bütün F P S oyunlarda taşıdım lan. Rainbow Six'tir bilmem ne de Jack. Ulan gittim hiç oynamadığım oyunda bile. Hangi oyundu ya? Team Fortress iki. Dedi ki ben T F iki prosuyum, T F iki prosuyum bilmem ne. Abi ben orada bir, benden bir round alamazsın falan. Bir girdim sekiz round beni aldım amına koyayım ya. İlk defa girdim oyuna. V S attık. Ama kolsuzuna bak ya, bu da sürekli sallıyor amına koyayım. Hadi otur siyasetini yap. Hadi git şey oyna. Bir tane şey var ya böyle turn based oyun.
Gözler büyüttüm sana ben, baharlar yazlar büyüttüm sana ben, hummalı gizler büyüttüm, söyleyemedim.
Sana ben şiirler, sözler büyüttüm. Sana ben baharlar, yazlar büyüttüm. Sana ben ummalı gizler büyüttüm. Söyleyemedim. Sana ben şiirler, sözler büyüttüm. Sana ben baharlar, yazlar büyüttüm. Sana ben hummalı gizler büyüttüm. Söyleyemedim.